Çanakkale'de hak geldi, batıl zail oldu.
Mahmut Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu, askerlik arkadaşı Hafız Kurra Ahmet Akşahin Hoca Efendi kimdir? Efendi Hazretlerimizin Afyonkarahisar Bolvadin Vekili Hafız Ahmet Şerif Akşahin Hoca Efendi yarım asırdan bu yana teravih namazını hatimle kıldırmıştır. Bolvadin Merkez Alacı Camii'nde bin dokuz yüz elli bir yılında hatimle teravih namazı kıldırmaya başlayan Akşahin, elli yedi yıl içinde kısa süreli aralıklara rağmen bu görevi başarıyla yürütmüştür. İlerleyen yaşına rağmen zevkle hatimle teravih namazı kıldıran Hafız Ahmet Akşahin, meslektaşlarına da hızlı namaz kıldırmamayı öğütlüyor. Emekli olduktan sonra da hatimle teravih kıldırmaya devam etmiş olan Akşahin Hoca Efendi, sağlığı el verdiği sürece bunu devam ettirmek istemiştir. Hafız Ahmet Akşahin, İmam Vekili olarak bir yıl görev yaptıktan sonra askere gider. bin dokuz yüz elli üç yılında askerliğini bitirip memleketine döner ve tekrar hatim ile teravih namazı kıldırmaya başlar. Resmi İmam Yörükzade Ahmet Özdemir Bey bin dokuz yüz elli sekizde vefat edince kendisi de büyük bir Allah dostudur Yörükzade Ahmet Efendi ve Alaca Camii'nde asaleten atanır. Hafız Ahmet Akşahin bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar burada otuz bir yıl aralıksız hatimle teravih namazı kıldırır tek başına. bin dokuz yüz seksen dört yılında bir müddet rahatsızlanan Hafız Ahmet Akşahin bir süre hatimle teravih kılmaya ara verir. Hafız Ahmet Akşahin rahatsızlığı geçince aynı camide bin dokuz yüz doksan yılı başından itibaren yine cami cemaatine hatimle teravih kıldırmaya başlar. bin dokuz yüz doksan dört yılında emekli olan Akşahin, camideki görevini Kur'an kursunda yetiştirdiği hafızlara devreder. Ancak teravih namazlarını hatimle kıldırmayı bırakmaz. Hafızlardan bu ilimde mümkün olduğu kadar ileri gitmek için çalışmalarını isteyen Hafız Ahmet Şerif Akşahin, Kur'an-ı Kerim'i okumakla yetinmesinler, mana ilmini de öğrensinler demiş. Hafızların hafızlığı muhafaza etmeleri için ölünceye kadar Kur'an okumaları gerektiğini dile getiren Akşahin, maddi menfaat temin etmek için değil, Allah rızası için Kur'an okusunlar. Yaptıklarının bir ibadet olduğunu bilsinler. Jet imam olmasınlar. Tadili erkana riayet etsinler ve daima halkın rızası değil, hakkın rızasını düşünsünler demiştir.
Hatim ile teravih namazı kılmanın kendisine huzur verdiğini değinen Akşahin, jet imamlara da şu mesajı göndermiştir. Hatim ile teravih kılma sudaki balık, hızlı teravih namaz kılmak ise kafesteki kuşa benzer. Kafesteki kuş oradan çıkmak ve kurtulmak ister. Sudaki balık ise sakindir. Hatim ile teravih namazı kılan cemaatte böyledir. Sakin bir şekilde namazı kılar. Her gün en az iki cüz okuyan Ahmet Şerif Akşahin, babasının teşviki ile on dört yaşında hafız olur. Eskişehir'de Arapça, Akşehir'de ise kıraat öğrenir. Dört kız, bir erkek evlat sahibi olan Akşahin, on yedi torunu, altta torunun çocuğu vardır. Torununun biri hafız olan Ahmet Akşahin her Ramazan en az üç hatim yapar. Ramazan ayı dışında ise her gün günde en az iki cüz okur ve ayda iki defa, yılda ise en az yirmi iki hatim yapar. Ayrıca kendisi de acizane bizim talim hocamızdır. Allah için onu çok severiz. Kendisi değerli bir Allah dostudur. Hafızlığı son derece sağlam, tabiri caizse taş gibidir. İlerlemiş yaşına rağmen teravihlerde, hatimle kılınan teravihlerde her zaman yanlışıldığı zaman müdahale eder. En arkada olsa da, üst katta olsa da kimsenin düzeltemediği hatayı Allah'ın izniyle düzeltir her zaman. Hafız Ahmet Akşahin hocamız çok değerli bir Allah dostu ve sayılı Kur'alardan biridir. Her İsmailağa'ya gittiğimizde, Efendi Hazretlerini ziyarete gittiğimizde o kadar büyük hoca efendi varken her seferinde imamlığa Hafız Ahmet Akşahin hocamızı geçirirlerdi bize. Onun hürmetine özel muamele gösterilirdi orada. Efendi Hazretleri ile her zaman rahat bir şekilde görüşme yapardık. Biz Efendi Hazretlerini ziyarette iken, orada birkaç gün kalır iken kendisi de Efendi Hazretlerinin evinde özel olarak misafir olur ve kalırdı. Hafız Ahmet Akşahin hocamız hiçbir zaman sabah namazını kaçırmamış, gece namazlarını kaçırmamış. Hatta kendisi anlatmıştı bize birebir olarak. Bir defa sabah namazını geciktirecek olmuş. Manen kıraat okuduğum hocam gelip beni uyandırdı diye buyurmuştur. Hocasının resmini de gördük. Kendisi de çok değerli bir Allah dostu. Bizim ilk medrese yıllarımızda bazı arkadaşlar Hafız Ahmet Akşahin hocamızı tam iyi tanımıyor, tanımıyordu. Bu sebeple Hafız Ahmet Akşahin hocamız bazen Hatmi Hacı'de birkaç saniye aralıklarla uyuklayabiliyordu. Bu da arkadaşlarım biraz e, anlamadığı için tuhafına gidebiliyordu. Daha sonra öğreniyorlar ki işin aslı farklı. Tabii ki Hafız Ahmet Akşahin hocamız geceleri uyumuyor. Sürekli ibadet içinde olduğu için o yaşına da rağmen yorgun düşmüş olabiliyordu. Ve bunu öğrendikten sonra tabii ki muameleleri çok farklı oldu. Kendileri de anladılar değerli bir zat olduğunu. Mahmut Efendi Hazretlerimizin ayrı bir muhabbeti vardır Hafız Ahmet Akşahin hocamıza. Hem kendisi ilim ehlidir hem de Efendi Hazretlerimizin Bolvadin vekilidir. Gençlik yıllarında Afyonkarahisar Bolvadin'e çok kez Efendi Hazretlerimiz birebir evine gelip ziyarette bulunmuştur. O yüzden çok sever Bolvadin'i Hafız Ahmet Akşahin hocamızı. Hafız Ahmet Akşahin hocamız da aynı şekilde Efendi Hazretlerimize ayrı bir muhabbetle bağlıdır. Bize çok kez çok kerametlerini, askerde yaşadıkları anılarını anlatmıştır. Mesela aklımıza gelenlerden birkaç tanesi. Efendi derdi, yatsıdan sonra hiçbir zaman yani kimse konuşturamazdı diye anlatırdı. Çünkü sünnette olduğu için yatsıdan sonra sahabeler de hatta direkt dünya kelamı konuşmadan uykuya dalar ki gece ibadetlerine kalkmak için. Efendi Hazretlerimiz de Allah'ın izniyle tüm sünnetleri yerine getirmeye çalıştığı için bu şekilde anlatırdı. Hatta bir keresinde de bunu da Efendi Hazretleri anlatmış. Ramazan-ı Şerif'in son günlerine yakın Efendi Hazretleri Cami-i Şerif'e yaklaşıyor. İçeride hüngür hüngür ağlama sesleri geliyor. Bu sesler ne acaba diye düşünerek Efendi Hazretleri yaklaşıyor. Camiye giriyor, bir bakıyor ki camide Hafız Ahmet Akşahin hocamız hüngür hüngür ağlıyor. Neden ağladığını sorunca ise Ramazan bitiyor, o yüzden Ramazan'ın gidişine ağlıyorum diye buyurmuş. Biz de Allah için Efendi Hazretlerimizi, Hafız Ahmet Akşahin hocamızı ve diğer tüm hocalarımızı çok seviyoruz. Bizim kendisi talim hocamızdır. Ondan çok şeyler öğrendik ve onun e, harfleri, mahreçleri, çıkarış yerlerine zaten ayrı bir hayranlığımız vardır. Yani sayılı kişilerden biridir Kur'an-ı Kerim ve talim konusunda bizce. Allah başımızdan eksik etmesin. Onu da Efendi Hazretlerimizde hayırlı uzun ömürler versin inşallah. Amin. Sizlerden de dua bekliyoruz. Ve son olarak değerli kardeşlerim, Hafız Ahmet Akşahin hocamız sert bakışlı, heybetli bir zat. Bundan dolayı bazı kişiler yani çekiniyor, yanlış anlıyor.
Yani bazı cahil insanlar mesela bunu kibir gibi anlayabiliyor. E, bu kişilerden bir tanesi de bizim uzaktan tanıdığımız bir arkadaş idi. Bu şekilde bir e, suizan ediyordu Hafız Ahmet Akşahin hocamıza. Bunu kendisi anlattı bize birebir. Bu şekilde suizan ederken bir gün bir rüya görür. Rüyasında bu arkadaşımızın üzerine yeşil bir örtü atarlar ve bir nida gelir. Der ki nidada, sen kimsin ki? O bizim sevgili kulumuz. O bizim sevgili dostumuz. Sen kimsin ki ona karşı bu şekilde suizan ediyorsun şeklinde nidada bulunur ve bu rüyadan sonra ve artık ölesiye kadar da o arkadaşımız kimseye Hafız Ahmet Akşahin hocamız hakkında kötü konuşturmaz. Yanında kimse hiçbir şekilde kimse bir şey diyemez onun yanında. Ona kimseye laf ettirmez, arkasından konuşturmaz. Zaten e, çoğu biliyor ama bazı insanlar toplumumuzda maalesef bazı zatları bu şekilde anlayabiliyor. Çünkü bazı Allah'ın e, bazı dostlarına cemal sıfatı tecelli eder. E, mizaçları yumuşak tatlı olur. Bazı kullarına ise Allah'ın celal sıfatı tecelli eder. Heybetli, sert, bakışlı e, bu şekilde bir kisvesi olur. Bunu bazı insanlarımız yanlış anlayabiliyor. Ama doğru anlamak lazım. Doğruyu görmek lazım.